Depresyonun belirtileri nelerdir?
Depresyonun belirtileri bir böyle zihinsel belirtileri var. Yani işte dünyayı olumsuz algılamak gibi. Her şey kötüye gidiyor. Hiçbir şeyin anlamı yok.
Hep olumsuz.
Gelecekle ilgili olumsuz düşünceler, karamsar düşünceler. Bir taraftan da bedensel belirtileri vardır. Yani vücudunuzda ağrılar, sızılar, işte uykunun bozulması, gece uykunun bölünmesi, sabaha karşı uyanıp tekrar uyuyamamak ya da uykuya dalmakta güçlük ve genel olarak da fiziksel bir güçlük.
Evet.
Depresyondaki bu fiziksel güçlüğün psikolojik olduğu düşünülüyordu daha önceleri ama öyle olmadığı anlaşılıyor.
Hı hı.
Yani net bir biçimde kas gücü zafiyeti ortaya çıkıyor depresyonda. Bu gösterilmiş bir konu. Yani kişinin vücudundaki kasların işlevi bozuluyor, azalıyor. Yani bunu Türkiye'den bir çalışma gösterdi bir meslektaşımız.
Hı hı.
Profesör Doktor Mustafa Bilici bundan 3-5 yıl önce, belki biraz daha önce Trabzon'da yaptığı bir çalışmada açıkça depresyonun kas gücünü de bozduğunu gösterdi. Yabancı önemli bir dergide yayınladı sonuçlarını. Dolayısıyla depresyon aynı zamanda fiziksel bir hastalık. Yani beyinde başladığı gibi sonuçları itibariyle de tüm vücudu etkiliyor.
Evet.
Tekrar belirtilerine dönersek uykusuzluk, moral bozukluğu, karamsarlık, hayattan zevk almama, gelecekle ilgili olumsuz düşünceler, intihar ve ölüm düşünceleri.
Hı hı.
Bazen insanlar intiharı düşünmeyebilir ama keşke şuradan geçerken bir araba çarpsa da ölsem veya yeter artık Allah canımı alsın da öleyim gibi düşünceler ortaya girebilir. Tabii bunların ötesinde suçluluk fikirleri, kendisini olan biten her şeyden sorumlu tutma, çevrede, toplumda olan olumsuzluklardan bile kendisini sorumlu tutma veya günahkarlık düşünceleri tabloya eşlik edebilir.
Hı hı.
Bunlar depresyonun en bariz özellikleri. İştah değişiklikleri konuşmadık.
Şimdi evet.
Çok özür dilerim. İştahınız azalabilir, yaygınlıkla bir şey yemek istemeyebilirsiniz, kilo kaybı olabilir.
Hı hı.
Daha az sayıda ise iştah ve uykuda artışla seyredebilir. Biz ona atipik özellikli depresyon diyoruz.
Peki her hastalıkta olduğu gibi bu depresyonda da erken teşhis olarak bir şey var mı? Tanınız var mı? Yani kişi kendini nasıl hissedip de size gelmeli?
Hı hı. Hı hı. Erken teşhisten belki bu kavram psikiyatri için birebir uymayabilir ama bu belirtilerin önemli bir kısmı, saydığım belirtilerden 5 kadarı bir arada bulunduğunda bu ve 2 haftadan fazla sürdüğünde biz buna depresyon diyoruz. Yani depresyonun tanımı bu. Ve depresyon, özellikle vurgulamak isterim, sıradan bir ruh halini anlatmıyor. Bir hastalığın adı. Yani izleyicilerimiz bu belirtileri bir arada 2 haftadan fazla görürlerse en az 5 tanesini Bu ciddi anlamda onların hasta olduğunun işaretidir ve tıbbi bir destek gerekir. Yani kendi haline bırakalım, zaman içerisinde geçer, belki süreç içerisinde düzelir şeklindeki yaklaşımlar hem gerçekçi değil hem de çok olumsuz tıbbi sonuçları olabilir.
Evet.
Yani mesela intihar riskini artırmış olurlar. Hastalığın kronikleşme riskini artırmış olurlar. Tekrar sorunuza dönersek, az önce saydığım belirtilerden, yani hayattan zevk almama, moral bozukluğu, karamsarlık, geleceğe ilişkin ümitsizlik, kendini suçlu hissetme, uykunun bozulması, iştahın bozulması, fiziksel bir güçsüzlük hissetme gibi bir dizi belirtiden yaklaşık 5 kadarı bir arada bulunduğunda ve bunlar 2 hafta süreyi doldurduğunda aslında hastalığın adı bellidir, depresyondur. Hiç vakit kaybetmeden bir psikiyatri uzmanına ulaşmak çok kısa sürede tedavinin kapısını açacaktır. Erken teşhis değil ama teşhis için acele etmeniz gerekir. Belirtilere odaklanmak yeterli.
Anladım.